Virat Sai'yi desteklemekten vazgeçiyor. Ashwini mutfakta yemek pişirirken Sai'ye Virat'ın hediyesini beğenip beğenmediğini sorar. Sai hangisini diye sorar, ona iki hediye vermiştir, biri güzel diğeri ise onu korkutmak için ve korktuğu zaman yüzünü görmeliydin diyerek güler. Ashwini, Virat'ı çekiştirmekten hoşlanıp hoşlanmadığını sorar. Sai evet der. Pakhi konuşmalarını duyunca kıskanır. Çay alır ve Bhavani ve diğerlerine çay ikram eder. Bu sırada kapı zili çalar. Pakhi kapıyı açar, yerde bir mektup bulur ve alır. Bhavani Pakhi'ye kim olduğunu sorar. Pakhi ona, bilmediğini yerde Bhavani'ye Sanjita Deshpande adında biri tarafından gönderilmiş bir mektup gördüğünü söyler. Bhavani bu ismi ilk defa duyduğunu söyler. Pakhi, Sanjita'nın Çavan ailesine gerçeği hatırlatmak için bu mektubu yazdığını söyleyen mektubunu okur. Adı Sanjita Deshpande'dir ve Doktor Pulkit Deshpande'nin karısıdır. Bunu duyan herkes şok olur. Sai bile şok olur ve Pulkit'in öyle biri olmadığını söyleyerek yanıldığını söyler. Pakhi yazılanları okuduğunu söyler. Onkar, Pulkit'in kendilerine yalan söylediğini söyler. Ashwini, Pulkit'in neden böyle bir şey yaptığını, Devi ile evlenmek için çok heyecanlı olduğunu ve ona hediyeler gönderdiğini söyler. Bhavani, kendilerini hediyelerle kandırmaya çalışıyor der. Salone onu destekler ve karısının mektubunun Pulkit'in yalancı olduğunu kanıtladığını söyler. Virat aşağı iner ve neden gergin göründüklerini sorar. Ninad, Pulkit'in karısının bir mektup gönderdiğini söyler. Virat, Devi'nin mektubunu okurken neden gergin olduklarını sorar. Onkar, Pulkit'in karısı olduğunu yazan Sanjita Deshpande adında birinin bu mektubu gönderdiğini söyler. Ashwini, Pakhi'ye bu mektubu kimin verdiğini sorar. Pakhi, mektubu yerde bulduğunu söyler. Sai, birinin kendilerini kandırdığını ve sahte bir mektup yazdığını söyler. Bhavani, Pulkit'in kendilerinden intikam almaya gelen bir yalancı olduğunu söyler ve Pakhi'den okumaya devam etmesini ister. Pakhi, Pulkit'in onlara gelip Devi'nin kocasıymış gibi yalan söylediğini, ancak kendisinin Pulkit'in karısı olduğunu okur, üniversitede tanıştıklarını ve evlendiklerini, sadece birkaç gün sonra onun öfkeli halini gördüğünü ve Bhavani ve ailesinin onu hizmetçileri olduğu ve kızları Devi'yi sevdiği için kendisini evden kovduklarını, kendisine çok hakaret ettiklerini ve onlardan kesinlikle intikam alacağını ve şimdi büyük bir doktor olduğunda, kızlarının kocası olduğunu söyleyerek onlardan intikam almak istediğini tekrar tekrar söylediğini okur. Bhavani'ye şüphesinin haklı olduğunu söyler. Bhavani, başkalarına dünyayı gördüğü gibi açıklama yapması gerektiğini, o hizmetçinin kendilerinden intikam almak istediğini söyler. Ninad, Pulkit'in bu evdeki destekçisinin kendisi olduğunu söylüyor ve Virat'tan herhangi bir karar almadan önce Devi'nin mutluluğunu düşünmesini ister. Sai, Virat'ın Devi'nin mutluluğunu düşündüğünü söyler. Ninad Sai'ye, oğluyla konuşurken susması için bağırır. Sai ona, oğlunun kocası olduğunu ve Devi'nin mutluluğu söz konusu olduğunda taviz vermeyeceğini söyler ve Virat'a, bu konuda Pulkit ile konuşmasını önerir. Ninad, Pulkit'in onu desteklemek için avukatını bıraktığını söyler ve Paki'den mektubu tamamlamasını ister. Paki, Pulkit'in kötü bir adam olmadığını düşünerek öfkesine ve kötü davranışlarına tahammül ettiğini ve onu çok sevdiğini, ancak Madhuri adında bir kadın Pulkit'in hayatına girdiğinde ve Madhuri, hayatına girer girmez kendisini evden kovduğunda güveninin sarsıldığını, Madhuri ile birlikte kaldığını ve dünyaya onun kız kardeşi olduğu yalanını söylediğini, ancak onunla yasa dışı bir ilişki yaşadığını yazan mektubu okur. Sai bunun tamamen saçmalık olduğunu ve birisinin Pulkit'i karalamak için bu mektubu yazdığını söyler. Bhavani, Pulkit'in Madhuri ile kalıp kalmadığını sorar. Sai, evet der. Bhavani, Virat'a bu mektupta yazılan her kelimenin doğru olduğunu söyler. Sai, Pulkit'in Madhuri'yi sorun yaşadığında desteklendiğini söyleyerek bunun yanlış olduğunu söyler. Virat Bhavani'ye Sai'nin haklı olduğunu, hatta Madhuri ile tanıştığında onun onurlu bir kadın olduğunu düşündüğünü söyler. Sai, birinin Pulkit'i karalamaya çalıştığını söyler. Ashwini, Sai ve Virat'ın Madhuri ile tanıştıklarında onlara güvenmeleri gerektiğini söyler. Bhavani ona saçmalamayı bırakması için bağırır ve Virat'a, bu haberi uzun zaman önce duyduğunu ve şimdi doğrulandığını söyler. Pakhi mektupta daha fazlası yazdığını söyler ve bu mektubu Devi'yi daha fazla akli dengesini kaybetmekten korumak ve onları uyarmak için yazdığını, bu mektup hakkında kimseyle konuşmamaları gerektiğini okur. Bhavani, kendilerini bu büyük sorunlardan kurtardığı için Tanrı'ya şükreder ve bu mektubun her kelimesinin doğru olduğunu hissettiğini söyler. Sai, gerçek ile haklı çıkmaya çalışmak arasında bir fark olduğunu söyler ve Virat'a, neden yorum yapmadığını sorar. Ninad Sai'ye, Virat'ı zorladığını ve Devi'yi Pulkit ile evlendirmesini istediğini söyler.
Saloni, şimdi büyük bir umut besleyen Devi ile nasıl başa çıkacaklarını sorar. Mohit, bu mektubun doğru olup olmadığını öğrenmeden neden bir sonuca vardıklarını sorar. Sai Pulkit'i tanıyor ve hatta evini ziyaret etti. Bu yüzden bu mektup yanlış olabilir diye söyler. Onkar Mohit'e bu mektubun doğru olduğunu açıkça gördüğünü ve bu nedenle susması gerektiğini söyler. Virat'tan karısının ağzını kapatmasını ister. Sai, tıpkı pirincin altın cilasıyla altına dönüşmemesi gibi, yalanında kelimelerle süslenirse gerçeğe dönüşmeyeceğini söyler. Pakhi, dil yerine beyin kullanmanın zamanı geldiğini, Devi'nin mutluluğunu istediğini, o zaman Pulkit'in başka bir kadınla yaşadığını ve Devi ile evlenmek gibi yanlış bir niyetinin olduğunu neden göremediğini söylüyor. Sai ona, Pulkit'i karalamaya çalışan birileri olabileceğini, kimsenin Pulkit ve Devi'nin evliliğini istemediğini ve bu isimsiz mektuba körü körüne güvendiklerini, bunu doğrulamak için mektubu gönderenin adresine gitmek gerektiğini söyler. Pakhi, adres olmadığını ve Sanjita'nın kendisiyle iletişime geçilmemesini söylediğini, bu yüzden adresini yazmadığını söyler. Sai, telefon numarası veya adres olmadan, bu mektubun Devi ve Pulkit'in evliliğini durdurmak için yazıldığının ve bu mektuptaki her kelimenin yanlış olduğunun kanıtlandığını söyler. Virat Sai'nin haklı olduğunu, ancak Devi'nin hayatıyla ilgili olduğu için bu mektubu görmezden gelemeyeceklerini söyler. Ashwini, Sai'ye üniversiteye gitmesini ve Pulkit ile bu mektup hakkında konuşmasını önerir. Sai, Pulkit'i hemen arayıp teyit edeceğini söyler. Pakhi cep telefonunu kapar ve Pulkit'in Sanjita'yı tanıdığını açıkça inkar edeceğini, çünkü aptal olmadığını söyler. Virat, Pakhi'nin haklı olduğunu ve eğer bu mektup doğruysa Pulkit'in alarma geçeceğini, Pulkit'in gerçekten Sanjita Deshpande ile evlenip evlenmediğini araştırıp öğrenmek istediğini, ancak ondan sonra bu mektup hakkında karar vereceğini söyler. Sai, ama der. Ashwini, bu mektubun yanlış olduğundan emin olduğu için Virat'ın işini yapmasına izin vermesini ister. Virat, bu mektubun gerçeği ortaya çıkaracağını, o zamana kadar Sai'nin Pulkit ile bu konuda konuşmaması gerektiğini söyler. Sai, bu mektubun Devi ve Pulkit'in evliliğini engellemek için bir komplo olduğunu söyler. Ninad, Pulkit'in hediyelerini yüzüne fırlatması için ona bağırır. Ahi, Sai'ye Pulkit'i Devi'nin mutluluğu için getirdiğini ve Devi gerçeği öğrenirse mutluluğu yasa dönüşeceğini söyler.
Virat, mektubu soruşturup düğüne karar vermesini, o zamana kadar kimsenin Devi ile bu konuda konuşmamasını, geç kaldığını söyler. Bhavani, Sai'ye bağırarak tüm bunların onun yüzünden olduğunu söyler ve Devi'ye yaklaşmaması konusunda uyarır. Ninad, Devi'ye bir şey olursa sorumlusunun Sai olacağını söyler. Saloni de onu destekler. Sai, Devi'nin mutluluğunun bir kez daha bozulmasını istemediği için mektubun yanlış olmasını umar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.